Oturun. Ahmet? Ne bu halin böyle?
Hocam bizim yağmurda ıslanmamıza dayanamadı.
Ve kederinden kendini kaldırıp havuza attı. <laughs>
Doğru mu Ahmet?
Evet hocam.
Ya. Gel.
Mahmut Hoca.
İsmail!
Öpeyim hocam.
Öp bakalım. Hoş geldin. Hayta İsmail.
İzin alınca sizi de arkadaşlarımla bir arada görmek istedim de. <laughs>
İyi yaptın. Geç otur eski sırana bu ders, ha? Hadi.
Peki hocam.
Gel gel. Gel. Ay yavrum be.
Gel İsmail, gel yanıma bakayım.
Aslan Hayta. Ay yavrum be. Ay yavrum Hayta be.
Anlat bakalım askerlik nasıl gidiyor?
<laughs> Çok iyi hocam. Rahatım yerinde. Okula hiç benzemiyor. Ders yok, etüt yok, kitap yok. <laughs> Sigara serbest. Üstelik böyle komutanımız sizin gibi sert değil yani. <laughs>
Ya, yani hayatından memnunsun.
Oho! Hem de nasıl?
Hocam, yüksek müsaadenizle ben gidiyorum.
Nereye Şaban?
Askere.
Gece yarısı nöbet tutuyordum, <laughs> uyuyakalmışım. Çavuşun tokadını yiyince kendime geldim. <laughs> Poker mi oynuyorsun? Nesine?
Fasulyasına.
<laughs> Peki ben nerede yatacağım?
Orasını merak etme.
Sıra sende.
Ahmet.
Efendim?
Kalk bakalım.
Niye?
Ne demek niye? Misafir nerede yatacak?
<laughs> Ne bileyim ben.
Aa, şimdi ayıp ettin. Sen misafirine böyle mi davranırsın?
Peki ben nerede yatacağım?
Hiç merak etme. Hadi.
Bak, yatağını bile ellerimizle hazırlıyoruz. Daha ne istiyorsun?
<laughs> Bu iyiliğimizi de unutma.
Sağ olun.
Hadi yat bakalım.
Sağ olun.
İyi geceler.
İyi geceler.
Haytacığım, gel canım buraya. Bu yağı sana yedirmeden yatırma.
<laughs> Aslan Şabancığım!
Babam yolladı.
<laughs>
Altın kalpli ineğim benim.
Sen karışma lan! Ona vermedim diye kıskanıyor.
Tabii tabii.
Al ye bakayım.
Şaban, bu ne?
Halis tereyağı.
Hadi lan! Baban seni kazıklamış. <laughs> Buz gibi patates püresi bu. <laughs>
Dur bir bakayım. Evet, patates püresi.
Ya. Ya.
Kalleş baba!
Şaban! Artık gerçeği öğrenmenin zamanı geldi. Baban masumdur Şaban.
Yok canım. Peki suçlu kim?
İşte orada. Ahmet. Masum duruşuna inanma. Bütün tereyağını o yürüttü. Benim diye de hepimize yutturdu.
Vay alçak vay!
Elinden bir kaza çıkmasın diye senden sakladım. Sakın ona kıyma Şaban!
Kıyacağım.
Yapma Şaban, kıyma ona.
Kıyacağım o kalleşe.
Kıyma Şaban!
Tutmayın beni!
Yapma Şaban! Şaban kendine gel!
Tutmayın beni!
Yapma!
Bırakın lan!
Yapma Şaban!
Bırak! Kalleş herif! Güzel babamın tereyağını çalarsın ha! Seni kalleş seni! Güzel babamın tereyağı oğlum! Ha! Eşşoğlu eşek! Tereyağı hırsızı! Ha? Çalarsın!
Boş verin ya, kapıya kadar gelmeyin.
Sana ne ulan, yürüyoruz işte. <laughs>
Hayta, gidiyorsun demek.
Ne yapalım oğlum, vakit geldi.
Bir daha ne zaman geleceksin aslan asker?
Bilmem, izin alabilirsem.
İzin vermezlerse tüyersin.
Yok ya, orası asker ocağı oğlum. Hababam sınıfı değil.
Ulan Hayta, çok özleyeceğiz seni.
Ben de. Ne güzel günler geçirmişim burada. İnsan ayrılınca daha iyi anlıyor. Bana bakın. Kıymetini bilin bu okulun. Beraberliğinizin. Laf anlasanız çalışın adam olun diyeceğim ama nerede? Hadi eyvallah babam.